İzmir'in Karşıyaka Belediyesi Hoşgeldin Bebek projesiyle ilçede iki bin on beş yılında bebek sahibi olan dört bin ailenin sevincini paylaştı. Belediye iki bin on altı yılının bebekleri için de hazır. Karşıyaka'nın genç reisi Akpınar, vatandaşlarımızın iyi günde de kötü günde de yanındayız dedi.
Karşıyaka Belediyesi Hoşgeldin Bebek projesiyle yeni anne baba olan çiftlerin mutluluğuna mutluluk kattı. Kurulan özel ekiple iki bin on beş yılı boyunca bebek sevinci yaşayan dört bin yüz altmış dokuz ailenin kapısı çalındı. Belediye ekiplerinin evlerine yaptıkları ziyaretleri sevinç ve mutlulukla karşılayan çiçeği burnunda anne ve babalar Karşıyaka Belediyesi'ne teşekkür etti. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, anne baba olmanın heyecanını yaşayan çiftlerimizi tebrik etmek ve ailemizin yeni fertlerinin ihtiyaçlarına bir nebze olsun katkıda bulunabilmek için hediyemizi yolluyoruz. Bundan sonra da insan odaklı hizmetlerimizle iyi günde de kötü günde de vatandaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz dedi. Proje iki bin on altı yılı bebekleri için de devam edecek.
Avrupa Enerji Kentleri Ağı Genel